Herkese merhabalar. Ee, Bugün sizlere PlayStation üç oyunlarını bilgisayarda nasıl oynayacağımızı anlatacağım. Ee, ilk önce PlayStation üç emülatörünü bilgisayarımıza indirmemiz gerekiyor. Onu da şöyle göstereyim. Google'ı açıp R P C S üç yazdığımızda R P C S üç yazdığımızda en üstte, e, emülatörün kendi sitesi zaten çıkıyor Google'da. Tıklayıp Download altmış dört bit diyoruz. Buradaki seçeneklerde işte Linux, Windows, Mac. Biz, e, Windows'u seçiyoruz. Hemen burada indirmeye başlıyor ve bitirdi. İndirmemizi tamamladıktan sonra artık sizde, e, Download klasörü hangisidir bilemem. Şöyle, e, zip dosyası olarak bize klasörü indiriyor. Bunu WinRAR ile klasöre ayıkla diyoruz. Emülatörümüz hazır. Bu kadar basit. Başka bir şey yapmamıza gerek yok. Ben de şu an kurulu. Normalde siz buradan tıkladığınızda seçenekleri tıklayıp continue diyeceksiniz. Hemen tamamlayacak zaten. Benim burada hazır olan, e, kendi kullandığım emülatörden size göstereceğim. Siz kurulumu tamamladığınızda işte şu çıkacak. Yine yani zip'ten dosyasından çıkarttığınızda bu açılacak. Buraya tıkladığınız zaman, e, kurulum isteyecek. Ufak bir kurulum. Gösterdiğim seçenekte tıklayıp continue diyeceksiniz. Bu şekilde sizde de, e, emülatörü açmış olacak. Sonrasında, e, oyunların ROM dosyalarını indirmemiz lazım emülatörde çalıştırmak için. Onu da yine size şu şekilde göstereceğim. Pardon. P S üç ROMs yazdığımızda da ROMs Fun diye bir sayfa var. Ben bunu kullanıyorum. Hem, e, ROM dosyaları sağlıklı, herhangi bir sıkıntı yaşamıyorum. Hem de sitede seçenek çok. Ayrıca PlayStation iki oyunları da var bu sitede. Buradan geliyorsunuz. İstediğiniz herhangi bir oyunu. Ne yapalım? God of War'da gösterelim. Download Now diyorsunuz. Burada seçenekler çıkıyor. İşte Asya, Avrupa, Japonya, Amerika falan. Biz Avrupa'yı seçiyoruz. <clears throat> Yukarıda bir bekleme ekranı çıkıyor bize.
Süre dolduktan sonra burada eğer indirmediyse, indirmeye başlamadıysa şurada e, sağ üst köşede gözükecektir. Click here diyorsunuz. Burada indirmeye başlıyor. Ne kadarmış? otuz dokuz gigabayt diyor God of War üç için. Bizde aşağı yukarı herhalde yarım saat gibi bir sürede indiriyor. Ama bende var zaten, o yüzden size göstermek için yirmi dakikalara falan düşüyor. Ben bunu iptal ediyorum. Emülatörü indirdik. Ee, ROM dosyamızı indirdik. Şimdi ROM dosyasını emülatöre nasıl aktaracağız? Orada da sıkıntı yaşayan arkadaşlar varmış. Onu da göstereceğim. Videoyu kısa tutup uzatmadan bitireceğim. İndirmeleri tamamladıktan sonra bunlar benim burada God of War üç ve God of War Collection e, iki oyunum ekli. Oyun eklemeyi size şu şekilde göstereceğim. Benim burada e, oyunları koyduğum bir klasörüm var P S üç diye. Siz de bunu kendinize göre düzenlerseniz. Altında da e, yine R P C S üçün klasörü var. Burada emülatörü açtığımda sol üst köşeden Open diyorsunuz. Bakın burada benim direkt şey çıkıyor. Siz kendiniz seçersiniz ilk etapta. Oyun dosyalarının olduğu bölümü. bölümü. Ne yapalım? Dante Inferno. Klasör seç dediğiniz zaman bu şekilde hata alacaksınız. Birkaç kişi bana yayınlarda sormuştu işte oyunu ekleyemiyorum hata alıyorum diye. Open dedikten sonra Dante Inferno'nun içine girip içindeki klasörü tıklarsanız oyun böyle yüklenmeye başlayacak. Hem de emülatörünüzün içindeki menüye yerleşmiş olacak. İlk açtığınız klasörü tıkladığınızda hata alacaksınız. O klasörün içine girip de diğer klasörü seçtiğinizde yüklemeye başlayacak. Bu şekilde bir örnek göstereyim size hemen kısa bir şekilde. Bunun da açılış ekranı biraz uzun sanırım.
Sonuç olarak bu şekilde oyunumuz açılıyor. Daha sonra direkt buradan kapatabilirsiniz. Ee, kol ayarları için, Gamepad ile oynamak isteyenler için şuradaki menüde sağ tarafta Pads seçeneğini tıklayıp Player birde bakın şurada neyle oynamak istediğinizi seçiyorsunuz. DualShock varsa DualShock. Ee, klavye istiyorsanız keyboard. Ben burada X-Input seçmişim. Şu anda kolda sıkıntısız bir şekilde oynuyorum kendi gamepad'imde. Sıkıntısız bir şekilde oynuyorum. Buradan save deyip çıktıktan sonra kol ayarınız da tamam. Emülatörü indirip kurmayı gö- gösterdik, zaten çok basit. Oyunumuzu nasıl ve nereden indireceğimizi gösterdik. Bunların linklerini de koyarım olmadı videonun altına. Daha sonrasında buraya oyuna gelip restart veya ilk defa açıyorsanız play dediğinizde oyuna giriş sağlıyorsunuz. Oyunun save dosyalarını kendi oyunun içerisinden yapıyorsunuz. Aynı PlayStation'da yapıyormuş gibi. Söyleyeceklerim, anlatacaklarım bu kadar. Yine takıldığınız bir yer olursa ee, videonun altında belirtirsiniz. Ben de yardımcı olmaya çalışırım. Kendinize iyi bakın. İyi günler diliyorum hepinize.